Aç bakalım aşkım.
Aman da benim Ömer'ime bak nasıl da alışmış Serap ablasına. Çok mu seviyorsun sen Serap ablanı?
Ya yerim seni. Ben de seni çok seviyorum küçük prensim.
Hem de ne prens, yakışıklı prens.
Nisan'cığım, sen iyi misin? Hasta değilsin değil mi?
Yo, iyiyim. İştahım yok sadece.
Niye kızım?
Babacığım bilmiyorum. Bugün canım hiçbir şey istemiyor.
Bak yumurtalı ekmek yapsaydım Nisan severdi, yerdi şimdi.
Size afiyet olsun. Ben birazcık uzanacağım. Siz giderken ben inerim.
Tamam babacığım.
Ne zaman döneceksiniz baba?
Gece imzadan sonra döneriz kızım. Hemen.
Sağlıcakla gitsinler gelsinler. İş önemli. Ekmeğin neredeyse orada olacağım.
Siz niye gidiyorsunuz ki? Onlar gelsin.
Otelde imza atmamızı istediler kızım. Şimdi kırmak olmaz. Ayıp olur.
Doğru.
Tabii tabii. Çok doğru yapmışlar vallahi.
Ömerciğim, biz bugün babanla biraz uzaklara gideceğiz. Sen de ablalarınla kalacaksın.
İyi, ben de geleyim sizinle.
Ama orası çocukların giremediği bir yer. Yoksa biz seni götürmez miyiz bir tanem? Yoksa baban da ben de çok özleriz seni. Hem seni hem de kızları.
Çabucak döneceğiz zaten Ömer'im. Hadi sen kahvaltını bitir tamam. Afiyet olsun.
Teşekkürler. Ömerciğim, sen beni sevmiyor musun yoksa?
Seviyorum.
Niye o zaman hep annenin babanın kendi resmini yapıyorsun da beni yapmıyorsun?
Senin de yaparım ki.
Yapar mısın? Ay çok sevinirim biliyor musun? Hatta böyle sen, ben, bir de baban. Çok güzel olmaz mı?
Olur.
Ay harika. Hadi yap bakalım nasıl yapıyorsun?
Ben gidiyorum, bir şey diyor mu?
Bana bak. Öyle kafana göre gelip gitme buraya.
Allah Allah. Sen burada geniş geniş yayıl, ananı hiç düşünme. Bana bak, benim asabımı bozmayın, kirayı falan dinlemem, çeker giderim ha.
Anne, ya sen bana sık dişini demiyor musun? Birazcık da sen sık, halledeceğim diyorum. Niye anlamıyorsun?
Hallet. El alemin bulaşık bezini yıkamak zoruma gidiyor bu saatten sonra.
Faruk Bey'le şu iş toplantısına gidelim. Çözeceğim, göreceksin. Merak etme sen.
İnşallah, inşallah güzel haberlerle gelirsin oradan. Ah benim güzel kızıma bir bak ya.
Anne, anne dur dur.
Benim güzel kızıma.
Ay anne dur ya. Makyajımı bozacaksın durduk yere. İş çıkaracaksın.
Annesinin suratsızı mı? Suratsızı mı?
Çizdim bak.
Bakayım. Ay.
Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Bayıldım, bayıldım. Ya Ömer ya. Ya yoksa sen büyüyünce ressam mı olacaksın? Hı? Aferin sana. Kalk. Seni tebrik edeyim. Çok yetenekliymişsin. Tebrik ederim seni. Oh, oh, oh. Ne yapalım biliyor musun? Belki bu resmi babana da gösterebiliriz. Çok sevinebilir. Gösterelim mi?
Gel Serap.
Kolay gelsin. Faruk Bey, ben kendime küçük bir çanta hazırlıyorum. Yani kalmayacak olsak bile yola çıkıyoruz. Acaba sizin için de böyle küçük bir çanta hazırlayayım mı? İster misiniz?
Yok, gerek yok. Teşekkür ederim.
Tamam. Benden istediğiniz bir şey var mı?
Sabah bana bir paket gelecekti. Hayri çalacaktı.
Geldi. Odanıza bıraktım. Getireyim mi?
Lütfen.
Baba bak resimlerime.
Ömer'im. Gel bakalım babacığım. Gel bakalım. Aferin sana. Oo, çok güzel bunlar. Ömer ve ablaları. Heh.
Bu Naz, bu Nisan, bu da ben.
Bu da ben miyim? Ha?
Evet. Bu sen, bu ben, bu da Serap ablam. Güzel mi?
Çok güzel.
Bir tane daha yapacağım. Annem de olacak.
Tamam. Hadi koş yap bakalım.
Dur yavaş yavaş Ömer, düşeceksin. Hay Allah. Çocuk işte.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ederim Serap.
Pardon. Otelde verecek herhalde. Affedersiniz. Bölüyorum Faruk Bey ama biz tam olarak kaç gibi çıkarız?
Serap abla sen bunu gördün mü?
Görmemiştim canım ama çok güzelmiş, bayıldım.
Evet harika bir şey ya. Babam almış hediye. Baba, İpek teyze buna bayılacak.
İpek teyze mi?
Evet. 2 gün sonra doğum günü var. Ben ne hediye seçsem acaba?
Doğru ya. Benim aklımdan çıkmış. Doğum günüydü.
Yardım eder misin?
Çıkarayım mı?
Hı hı. Ben ne alsam ya? Gidip bir şey seçeyim ben. Ups. Al babacığım. Gidip hediye bakayım ben de.
Gitmek için biraz daha vaktimiz var Serap.
Aa, tamam. İpek teyzenizin Allah belasını versin. Ne İpek'miş ya? Tamam. Sakin. Doğum günü sonuçta. Olabilir. Otele seninle gidiyor. Önemli olan o. Baş başa gidiyoruz.
Ben başkasına aşığım. Yani ben sadece umuyorum. Belki bir gün beni fark eder. Belki benim gibi sever diye umut ediyorum. O kadar.
İpek teyze buna bayılacak.
İpek teyze mi?
Evet. 2 gün sonra doğum günü var. Ben ne hediye seçsem acaba?
Faruk.
Bu çok kötü. Olmaz. Bu çok kötü.
Karşı taraftan gelebilecek tepkileri az çok tahmin ediyoruz. Bir yere kadar direneceğiz ama bir noktada da müşteriyle uzlaşıya gideceğiz. Pardon. Efendim Faruk?
Nasıl gidiyor İpek?
Ekiple toplantıdayız.
Ben de onun için aradım. Ya son dakika golü gibi olacak. Kusura bakma ama toplantıyı erteleyebilir misin?
Son dakika mı?
Öyle olması gerekiyor İpek. Erteleyebilir misin?
Ne oluyor Faruk? Bir sorun mu var?
Sorun yok.
Sen böyle son dakikada plan değiştirmezsin. Hı. Tamam. Tamam, hallederim. Tamam. Görüşürüz.